Arkadaşlar, böyle bir video yapmayacaktım. Ama Spider-Man No Way Home sinemalarda vizyona girdikten sonra herkes bu videoyu yapıyor. Ben de bu videoyu yapayım dedim. Herkes 3 Spider-Man'den hangisi daha iyi diye sorguluyor videolarda. Ve ben de bugün onu yapacağım. Evet, bakalım bana göre hangi Spider-Man en iyi Spider-Man'miş arkadaşlar. Neyse, hadi geçelim. Şimdi bu Spider-Man'ler hakkında ilk başta Tobey Maguire'ın Örümcek Adam'ından başlamamız gerekiyor. Çünkü o ilk Spider-Man serisinde görmüş olan Örümcek Adam. Ve bu Örümcek Adam bana göre güzel bir Örümcek Adamdı. Ve bu Örümcek Adam ama sıkıntısı bana göre şu. Zekasını az kullanması. Hadi güzel yani, güzel, tamam. Karakter güzel. Green Goblin'e başlattı ama zekasını çok az kullandı. Mesela yani bu iki örümcek adam başladığımız bu Andrew ve Tom Holland gerçekten kendi anahtarlarını tasarladılar. Ama Tobey Maguire'ın ki direkt zaten içinden çıktığı için o konuya girmeyeceğim. Anlatabiliyor yani, onu yapmak için uğraşmış. Ama gene de başarısı iyi yani. Ne de olsa kocaman bir treni durdurdu. Green Goblin'i hakladı. Venom'u yenmeyi başardı. Sandman'i haklamadı zaten. Ama en azından güzeldir filmleri. 3 filmde. Yani bu zor <laughs> adamları hakladı. Doktor Octavius'u bile haklayabildi. Green Goblin şimdi zaten. Bence Green Goblin en zor düşmandı. Çünkü arkadaşlar, Green Goblin zaten bayağı güçlü bir bombası olan bir karakter. Ve onu yenmek gerçekten bayağı büyük bir şey yani. Hayır tamam, tek bu yendi demiyorum. Tom Holland da Green Goblin yendi. Andrew de Green Goblin yendi ama neyse. Yani o da yendi. Ama gene de Green Goblin'in o işte çizecek şeylerinden, kanatabilecek şeylerden dayanmayı başardı ve Doktor Octavius neredeyse onun kafasını patlatacaktı çünkü kafasını ahtapot kollarında sıktığını hatırlayın ve ona bile dayanabildi. Ve ağları içinden çıktığı için bana göre Tobey Maguire yani güzel bir örümcek adam. Şimdi Andrew Garfield'ın Spider-Man'i ne gelecek olursak. Şimdi bu Spider-Man çoğu kişiler için en kötü Spider-Man. Yani bazı kişiler şimdi Bir de şöyle bir şey daha var. Kaç tane? Şimdi Tobey Maguire'a göre bu Andrew Garfield'ın sadece iki filmi var. Evet, iki film. Zaten artık Tom Holland'ın da yani 3 filmi var ama bu Spider-Man'imizin tam 2 filmi var. Yani arkadaşlar şöyle dediğim. Bu mesela Elektro'nun kızartıcılarından dayandı. Yani Elektro'nun çok kızartıcı bir gücü vardır. Ama yani şu ana kadar zaten Elektro'nun filmde bayağı insanı kızarttığını görmüştük ve dayandı bile. Hatta Lizard tam kalbinin ortalarına doğru bir çizik attı ve ona bile dayandı. Zaten Gwen'in ölümünü de yaşattı kendisi. Green Goblin'i de alt etmeyi başardı yani Green Goblin'i de. O da başardı. Gerçi Green Goblin'i bir kenara attı ama neyse. Bence bana göre yani Andrew'in Peter Parker'ı da güzeldi yani. Bir de bu Andrew'inki kendi avatarlarını güzel bir şekilde tasarladı. Tabi bu avatarları şeyden Oscorp'tan alıyor ama yani oradan aldı ama neyse. Şimdi arkadaşlar bir şey daha değinmek istiyorum. Doktor Connors'la iyileştirme şeyini de buldu. Yani bence bu Spider-Man'lerden en zeki olanı kesinlikle bana göre Andrew Garfield'ın Spider-Man'i. Yani öyle diyorum. Bence en zekisi gerçekten de Andrew Garfield'ın Spider-Man'i oldu. Bir de No Way Home'da sergilediği başarı bence güzeldi. Yani güzel bir örümcek adamdı. Şimdi gelelim en genç Spider-Man'e. Tom Holland. Spider-Man Tom Holland'ın şimdi diğer Spider-Man'lerden daha küçük olabilir ama gene de daha iyi bir Spider-Man. Neden öyle diyorum? Çünkü kendisi Stark teknolojisine sahip. Bayağı da güçlü zırhları var. Siyah zırhı bile oldu. Ay zırh diyorum, kostüm. Çok güzel kostümleri var ve demir kostümü bile var yani. Hatta o demir kostümüyle Doktor Octavius'un kollarını şey yapmayı bile başardı yani. Kontrol etmeyi bile başardı. Örümceği nasıl bir örümcekti onu bilmiyoruz. Ben amcası nasıl öldü onu da bilmiyoruz. Hani en az bilgimiz olan Spider-Man Tom Holland'ın Spider-Man diyebiliriz. Ama gene de başarılı bir Şeydi. Bu arada bu filmlerde ilk filmde Stark'la gözüktü. Tabii bayağı iyi bir şey bu.
Kaan'ın bitti mi?
Düşmanları da saymak istiyorum. Mesela Vulture'la savaştı. Ondan sonracığıma son filmde Mysterio'nun etkilerine karşı dayandı ve örümcek hislerini kullanmayı öğrendi.
Porla savaştı.
Ve gerçekten de iyiydi. Ve daha sonra ise Doktor Strange'i alt etmeyi başardı. Ve Green Goblin'i de alt etmeyi başardı. Ve bütün Sinister Six'le baş etmeyi başardı. Tabii 3 Spider-Man olmasaydı bunu tabii yapamazdı ama gene de büyük bir başarı. Yani bana göre en güçlü Spider-Man kesinlikle Tom Holland'ın canlandırdığı Spider-Man olacaktır. Evet arkadaşlar, yani bu benim kendi düşüncem. Hiç sorgulamayın. Kendi düşüncem bu. En yeni Spider-Man olduğu için bir de Sony'nin bu Spider-Man'le yeni filmler çıkaracağını bildiğimiz için biliyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.